Merhaba arkadaşlar, Elif ben. Ülke felaket bir durumda biliyorsunuz. Yani 3 gündür ben hiç hatırlamıyorum ki böyle telefona bağımlı, işte televizyona bağımlı bir gün yaşadığımı. Yani 3 gündür yatıp kalkıp telefonu açıyoruz, televizyonu açıyoruz. Bir gelişme var mı, bir haber var mı diye. Yani dört gözle bekliyoruz. Ben böyle bir şey hayatımda yaşamadım. Yani yaşıyorlar biliyoruz ama seslerini duyuyor insanlar, bir müdahale edilemiyor. Yetmiyor kurtarma ekipleri, bütün dünya seferber olmuş. Çok kötü, çok. Böyle 3 gündür mutlu bir haber, mutlu bir kurtarılış. Yani gördükçe içime bir umut serpiliyor ama kaç kişiyi kurtarılacak bu insanlar şu an 3. gün. Hani Allah'ın mucizesi sonsuz evet ama artık bu insanlar 3 gündür o betonların altında aç, susuz, soğuk, buz gibi hava, kar yağıyor. Nasıl dayansın? Biz burada dayanamıyoruz. Kendi evimizde, bu sıcak evimizde dayanamıyoruz. Allah'ım onlara güç kuvvet versin ya Rabbim. Bizi bu zor günlerden kurtarsın. Nasıl aşacak? Bu millet nasıl dayanacak? Nasıl bu acıları unutacak? Hiçbir fikrim yok. Yani ben hayatımda hiçbir depremden bu kadar etkilenmemiştim. Çok ciddi söylüyorum. Böyle hiç yani. Aklıma kimler geliyor ya yaşadığım, tanıdığım. Ben diyorum ki Elif kimi aramadın, kimi sormadın? Hani ne yapabilirim? Yani böyle tıkanıp kalıyorsun. Yani zaten o ilk gün uyandığımız gün havalimanının yollarının mahvolması, karayollarının, asfaltın ulaşılamaz hale geldiğini görmüş olmam, dedim ya Rabbim ne oluyor yani hani nasıl bir şey olabilir bu? Hani böyle yer yarılmış, gidemiyorlar, yollar kapanmış. Çocuklar çıkıyor ağlamıyorlar bile. Hani ağlamaz mı ya 2 aylık bebek kurtarıyorlar. Ve bazıları uyumuş, uyanmış ne oluyor diyor. Bazıları yani bebek ya bu hani aç kalsa, altı kirlense 3 gün boyunca bir bebek, 2 aylık bebek aç, susuz, soğukta. Ya bu mucize değil de ne? Bu mucize değil de ne gerçekten ne? Herkes canla başla çalışıyor görüyorum. Yani çok tuhaf. Allah'ım çok tuhaf bir şey. Ama hala bu şeyde, bu durumda, bu en kötü zamanımızda bile saçma saçma siyaset yapanlar, her şey bir şey bağlayan insanlar, yardım gönderecek diye saçma saçma kıyafet gönderenler.
Yani Allah'ım, hani bir tarafta böyle çabalayan insanlar görüp bir diğer taraftan da böyle lanet insanlarla uğraşanlar var. Allah onlara bin kat sabır versin zaten. Onlara diyecek tek bir kelimem bile yok. Keşke böyle gerçekten onlar o göçün altında kalsalar da onlar ölseler. Onlar hak ediyorlar yani ölmeyi. Bu kadar netim bu konuda. Bu kadar gaddarım onlara. Yani abiye gönderenler mi, topuklu ayakkabı gönderenler mi yardım niyetine? Bu nasıl bir mantık ya? Gerçekten anlamıyorum. Çok fena. Yani biz İstanbul'da yaşıyoruz. Bütün oklar şu an İstanbul'un üzerine çevrilmiş zaten. İstanbul'un büyük depremi konuşuluyor. Ve yani buranın da hiç altyapısı sağlam değil. Bir en ufak bir şey olsa yani yerle bir olacak bir şehir burası da. Bilmiyorum ne olacak. İçimiz daralıyor. Tek başımıza duramıyoruz. Kiminle konuşsam herkes panik atak olmuş. Herkes kaygılı, herkes ağlıyor, herkes üzüntülü. Hani bir günde ya. Bir günde nasıl bu kadar her şey değişebilir? Dün abimin bir arkadaşı gitti Hatay'a yardıma. Bir video atmış. Kadın kurtarılmayı bekliyor ve o binada hiç kimse yokmuş. Yani hiç kurtarma ekibi bile yokmuş. Kadının yanında üç tane çocuğu ölmüş. Kadın yaşıyor. Ona da ne yaşamak denirse artık. Ya neler görüyoruz Allah'ım. Yani hayatımda etmediğim kadar dua ediyorum ve hiç etkilenmediğim kadar etkilendim diyorum. Yani böyle çok farklı. Yani biliyorsun ki yaşıyor. Hani 2 gün olmuş ya da 3 gün olmuş. Bir insan ne kadar yaşayabilir bunu bir tek Allah bilir ama hani artık böyle bile bile öleceğini hissediyor insan. Hani bunu düşünüyorsun. Hani artık bu kadar zaman geçti. Susuz ne kadar dayanabilir, aç ne kadar dayanabilir, soğukta ne kadar dayanabilir. Hep bunları kur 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 kafanda, hani ulaşılamayan birçok yer varmış. Antep'ten arkadaşımla konuştum. Yani Elif diyor, hani ilk gündü zaten o konuştuğumda gerçi ama hani eşimin bütün kuzenleri öldü. Oralara daha hiç müdahale bile edilmedi. Hani gidilmiyor, gidilmedi diyor oralara. Yani bu iş deprem, yani siyasetlik bir şey değil. Ben onu anlamıyorum. Milletin lagolugaları, laf kalabalığı, ortalığı birbirine katması, karışması yani o kadar saçma ki. Hani sadece yardımlaşma ve seferberlik olması gerekiyor böyle dönemlerde. Yani daha yeni bugün üçüncü gün ve kepçeler, kurtarma ekipleri daha donanımlı olmuş hale gelmiş. Tabii ki bu bir eksiklik.
Tabii ki bu yetersizlik. Ama yani 10 ilden bahsediyoruz. Tek bir il değil. Yani ne bileyim hani etkisi o kadar büyük ki bu depremin. Yollar kapanmış dediğim gibi. Yani neler yaşıyor insanlar. Ülkelerden, dış ülkelerden yardıma gelenler var. Korkuyorum. Çok korkuyorum artık ben de yani. O gün Emre'ye söylüyorum hani bir deprem olsa nerede duracağız, ne yapacağız evde, hani bunları artık belirleyelim Emre. Hani bir deprem çantası hazırlamam lazım. Bu hep kafamdaydı ama hiç yapmamıştım. Bugün belki onu da hazırlarım. Kalsın kenarda, köşede bir yerde. Allah'ım bunları düşünmek çok kötü. Sen o göçük altında kalan insanlara sabır ver, yardım et. Onları koru Allah'ım.
Planlıyoruz.
Onları profesyonel ekipleri
Böyle günlerdir böyle.
Tabelası görünüyor. Yani
Kanal kanal geziyorum.
Dostlar bunu
Allah yardımcımız olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.
Enkazı ve o gönderildi.
Ay inşallah biri çıkarılıyordur şu an.
O sıcak su gönderildi. Annenin cansız bedeni çıkartıldı ancak iki evladına ulaşıldı canlı olarak. Yarım saattir ekipler bu noktada. Şu anda evet çıkıyor.
Allah'ım çok şükür.
Çıkıyor, evet, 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 evet. Küçük bir çocuk. 4-5 yaşında.
Oy.
Az önce cenazesi çıkan Arzu Karataş'ın kızı. Kızı şu anda
60 saat olmuş, 60 saat.
Kahramanmaraş'ta arı kanat altında kalan küçücük bir kız çocuğu.
İki gece 3 gün boyunca çocuk kalmış enkazın altında Allah'ım.
Şu anda çıkartılıyor.
Mucize bu mucize değil de ne ya?
Şu anda evet, evet, şu an tam önümüzden geçiyor. Allahu Ekber.
Neler duydu bu kulaklar yani neler gördü bu gözler. Enkaz altında kalan çocukları arayıp insanları arayıp dalga geçen çocuklar. Yani bu nasıl bir nesil yetişiyor ben anlamıyorum gerçekten, nasıl bu kadar kötü olabiliyoruz ya? Hani onları arayıp dalga geçmek. Ya hangi beyin yapabilir bunu? Hangi akıl? Allah'ım ya böyle tüylerim diken diken oluyor ya bunları görünce. Ya bunları anlatınca bile kahroluyor içim, kahroluyor böyle gerçekten. Hani keşke diyorum bunları duymasam, görmesem, bu kadar etkilenmesem. Yani o kadar yardım toplanıyor. Bir tek yani içimizin sindiği bir ahbap var. Haluk Levent iyi ki var. Yani onun elinin kolunun uzunluğu bizi o kadar mutlu ediyor ki, o kadar yardımı var ülkemize, milletimize, herkese ya. Hani Allah gerçekten ondan bin kat razı olsun.
Ve onun gibi çalışan herkesten razı olsun. Yani sosyal medyada görüyorum gerçekten, hani kimsenin derdi artık dün şey olmamış, günlük hayat, günlük hayat değil yani kimsenin derdi artık sadece bu enkaz altındaki insanlar olmuş milletin derdi. Buna çok seviniyorum ve çok da üzülüyorum. Hani kendimizi unuttuk. Evimizdeyiz diye mutlu değiliz. Tokuz diye mutlu değiliz. Artık evimiz sıcak diye mutlu değiliz. İnsan biraz kendini oradaki insanların yerine koyunca gerçekten zaten mahvoluyor. Ölüp bitiyorsun zaten. Diyecek tek bir kelime bulamıyorsun. Sadece ağlıyorsun. Sadece görüp görüp ağlıyorsun. Benim 3 gündür yaptığım şey bu.
Yıkıldı. Yaklaşık 1000 bina. Bakın, tamamen yıkıldı diyorum. Yani Kahramanmaraş zaten küçük bir yer. 1 milyon nüfusu var Kahramanmaraş'ın. Yani şey
Depremin 4.
Tekrar içeriden çıkması bekleniyor Feyzullah Polat'ın.
günü bugün. Yani hala mucize ki çok şükür insanlar kurtuluyor. Artık 80. saatin içindeyiz. Çok kötü Allah'ım. Yani birçok göçükten haber alınamıyormuş, ses duyulmuyormuş. Bu çok üzücü, çok kötü bir durum. Ama sese yöneldikleri göçüklerden de birkaç tane çıkıyor yani Allah'ın izniyle. Şeyin araştırmasını falan yapıyorum. Böyle bir insan ne kadar susuz, aç yaşayabilir?
Depremin 80.
Hani ne kadar dayanabilir?
saatinde Kahramanmaraş'ın merkezi tekrar sizinle bir mucizeye tanık olduk.
Göçüğün altında hani sadece bunu düşünüyorum.
Yeni bir mucizeye daha tanık olmak üzereyiz.
Emre'ye soruyorum, araştırıyorum.
9 yaşından şimdi de Feyzullah Polat'ın çıkartılması için alan oluşturuldu.
Yani böyle kafayı yememek elde değil. Bunu söyleyebilirim.
Bir koridor oluşturuldu.
Yani çok kötü bir durum.
Kurtarma görevlisi şu anda o koridorda elden ele ambulansa taşıyacak Feyzullah Polat'ı.
Hala bekliyoruz. Yani gerçekten bekliyoruz. Böyle oturuyoruz sabahtan akşama kadar telefonun, televizyonun başında.
35 yaşındaki Feyzullah Polat 80 saattir kızı kucağında kurtarılmayı bekliyordu.
Güzel haber bekliyoruz. Şu an yine bir kız çıkarılmıştı, babasını çıkarıyorlar.
Evet, şu anda sedyeye yerleştiriliyor. 35 yaşındaki Feyzullah Polat depremin 4.
Yani 80 saat olmuş.
gününde kızı kucağında kurtarılmayı beklemişti.
4 gün boyunca göçüğün altında kim dayanabilir ya?
Şu anda sedyeye alındı.
Gerçekten Allah nasıl onlara bir güç kuvvet verdi?
Sedyeye alındı. Hareket etmemesi için, vücudunun zarar görmemesi için bağlanıyor sıkı sıkı.
Resmen mucize. Allah'ım bu ara bu hafta kullandığım en çok kelime mucize oldu gerçekten.
Sedye üzerinde elden ele taşınacak ve ambulansa götürülecek. Polis memuru 35 yaşındaki baba Feyzullah Polat şu anda alkışlar eşliğinde ele indiriliyor. Evet, çabasıyla bu çalışma başarılı bir şekilde sonuçlandı.
Polismiş bir de adam ya. Allah'ım şükürler olsun ya.
35 yaşındaki Feyzullah Polat ve 9
Şükürler olsun. Birlikte hızlı bir deprem çantası hazırlayalım istedim. Bu bir çanta vardı evde, onu kullandım. Hemen kullanacağım yani. Şöyle ufak tefek bir şeyler çıkardım. Yani birçok eksik var gerçi hala ama onları da tamamlamak istiyorum ama şimdilik böyle ne bileyim bunu hazırlıyor olmak bile beni o kadar çok geriyor ve üzüyor ki anlatamam size. Şöyle öncelikle bir havlu ve şal koydum.
Emre ve bana birer üst kıyafet koydum. Daha sonra iç çamaşırı, Emre'ye iç çamaşırı, bana çorap, Emre'ye çorap. Böyle bir ufak koydum. Tuvalet kağıdı ve peçete. Bilmiyorum, aklıma ne geldiyse koyuyorum şu an. Şunu şöyle yatay yapayım. Mum koydum. Bunun içinde mum var. 2 tane mum ve kibrit koydum. Daha sonra hijyenik ped hazırladım. Onu koydum. Tarak ve sabun. Powerbank koyacağım. Buraya ailemin böyle numaralarını yazdım. Benim ve Emre'nin ailesinin numaraları. Onu böyle en üstte kalsın. Ve böyle ufak bir atıştırmalık koydum. Bir tane de toka. Yani Allah gerçekten. Bunu yapıyorum ama Allah inşallah bunu kullanmamıza fırsat vermesin ya Rabbim. Şöyle bir çanta oldu. Bu kadar. Siz de yapın arkadaşlar. Koyun kapınızın kenarına bir yerine.